Evet arkadaşlar, Sende Bil kanalına hoş geldiniz. Biliyoruz ki Huawei telefonların hafızası on altı gigabayt olduğu için, yani bu modelin on altı gigabayt olduğu için bazı oyunlar yüklenmekte zorluk çekiyor. Bazı veriler yüklenmekte sıkıntı çekiyor. Ben size birkaç tane uygulama yükledim. Wild Rift, Call of Duty, Mobile Legends mesela, bu üçünü yüklemek imkansızdır. Ben yükledim. Hafıza kartı olarak göstereceğiz depolamamızı. Öncelikle yapmamız gereken depolamamızı mesela altmış dört gigabaytlık hafıza kartımızı taktıktan sonra varsayılan konumu S D kart olarak gösteriyoruz. Telefon yenikten kapanıp açılıyor. Sonra ayarlarımıza giriyoruz tekrardan. Sistem, telefon hakkında P A R L L X diye bir numara var burada. P R A L X bir. Ona bir, iki, üç kere tıklıyoruz. Geliştirici oluyoruz. Geliştirici seçenekleri aktif hale gelmiş oluyor. Geliştirici seçeneklerine tıklıyoruz. Şimdi en aşağıya iniyoruz. En aşağıya indikten sonra aşağıda uygulamaları harici depolama iznini zorla ve ver. Bu seçeneği işaretledikten sonra telefonumuzun hafızası arkadaşlar hafıza kartına alınmış oluyor. Ve bu uygulamaları kolaylıkla yüklemiş oluyorsunuz. Arkadaşlar, videoma like ve beğeni bekliyorum. Bunun devamını getireceğime eminim. Hoşça kalın.